Nevşehir'de bugün dokuz kişi hayatını kaybetti. Nevşehir'in Derinkuyu ilçesine bağlı Suvermez köyü sakinlerinden Raşit Yüksel eşi Fatma Yüksel yaşamını kaybetti. Merhumenin cenazesi gün içerisinde toprağa verildi. Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı Belekli köyünden Dilaver Demirel geçirdiği rahatsızlık sonucu yaşamını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde toprağa verildi. Ürgüp ilçesine bağlı Taşkınpaşa köyü halkından Mustafa Oğlu Muammer Dündar vefat etti. yetmiş beş yaşındaki merhumun cenazesi yarın öğlen namazına mütakiben Taşkınpaşa köyünde toprağa verilecek. Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı Kapaklı köyünden Özkan Öztürk eşi Hacer Öztürk vefat etti. Merhumenin cenazesi gün içerisinde toprağa verildi. Kozaklı eski belediye başkanı Mehmet Bülbül'ün kayınvalidesi Perihan Erdemir vefat etti. Merhumenin cenazesi gün içerisinde toprağa verildi. Ürgüp ilçesi Cemilköy halkından Kemaloğlu Esat Arslan vefat etti. Merhumun cenazesi yarın öğlen namazına mütakiben Cemilköy'ünde toprağa verilecek. Nevşehir Ürgüp ilçesine bağlı Taşkınpaşa köyü halkından Mustafa Yorulmaz vefat etti. Merhumun cenazesi öğlen namazına mütakiben Taşkınpaşa köyünde toprağa verildi. Nevşehir Kıratlıoğlu mahallesi halkından doksan yaşındaki Fatma Güzelgök vefat etti. Merhumenin cenazesi öğlen namazına mütakiben Fişekçi Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Sarılar Köyü sakinlerinden seksen altı yaşındaki Ali İhsan Küçük yaşamını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde toprağa verildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.